Herkese merhaba arkadaşlar. Evdeki Mutfak kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşamel soslu mantarlı patatesli bir oturtma tarifi yapacağız. Dilerseniz tarife geçelim. Yarım çay bardağı sıvı yağını uygun bir tencerenin içine alalım. 2 adet doğranmış soğanı ve kavurmaya başlayalım. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavurmaya devam edelim. Ardından 400 gram kıymayı ilave edelim. Kıymamız pişene kadar kavurmaya devam edelim. Ardından pişirdiğimiz kıymamızın üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ekleyip birkaç dakika daha kavuralım. Ve 400 gram mantar ilave edelim. Mantarlarımız suyunu salıp pişinceye kadar kavuralım. Pişen mantarlarımızın üzerine 2 çay kaşığı tuz ilave edelim. Ardından 1 çay kaşığı karabiber ilave edip 1-2 kere daha karıştırıp altını kapatalım. Pişirme kabımıza azıcık yağ gezdirip bir fırça yardımıyla her yerine dağıtalım. Ardından yuvarlak yuvarlak doğranmış 4 orta boy patatesimizi fırın tepsimizin içerine dizelim. Hazırladığımız kıymalı harcı patateslerimizin üzerine dökelim. Kıymamızı patateslerimizin üzerine ilave edip bir spatula yardımıyla düzeltelim. Bir çay bardağı sıcak su gezdirilir. Ardından tepsimizin üzeri alüminyum folyo ile örtülür. 200 derece fırında yarım saat pişirilir. Yemeğimiz pişerken biz de beşamel sosunu yapmaya geçelim. 1 yemek kaşığı tereyağını bir tencerenin içine alalım. Eriyen tereyağımızın üzerine 1,5 yemek kaşığı un ilave edip unun kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. 2 su bardağı sütü yavaş yavaş karıştırarak ilave edelim.
Pütür pütür kalmaması için sütümüzü yavaş yavaş ilave edip kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Beşamel sosumuz kıvam aldıktan sonra 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ilave edip bir iki kez karıştırıp altını kapatıyoruz. Ardından pişen yemeğimizin alüminyum folyosunu kaldırıp beşamel sosumuzu üzerine ilave ediyoruz. Bir spatula yardımı ile beşamel sosunun her tarafına eşit bir şekilde gelmesine özen gösterelim. Beşamel sosumuzu sürdükten sonra 15 dakika daha ağzı açık bir şekilde fırında pişirelim. Beşamel sosuyla pişen yemeğimizin üzerini kaplayacak kadar kaşar peyniri ilave edelim ve kaşar peynirinin üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Ve yemeğimiz sunuma hazır. Misafirleriniz geldiğinde yapabileceğiniz muhteşem ve çok lezzetli bir ana yemek. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.